Babalardan falan geçer. Kekemelik de keza öyle. Erkeklerde daha çok görülen bir şey. Yani bu yapılan çalışmalar cinsiyet faktörüne göre en çok erkeklerde görülüyor. Gecikmiş dil konuşma çok fazla etkileniyor. Ekrana çok fazla maruz kalan çocuklarda gecikmiş dil konuşma oluyor. Örneğin çocuğunuz beş yaşında hala anne baba diyorsa bu gecikmiş dil konuşmadır. Çünkü biz beş yaşında artık yetişkine yakın bir konuşma bekliyoruz. Ediyor. Kekemelik, kekemelik çok önemli. Burada çok üstüne değineceğim. Aslında e, çok fazla danışan aldığım alan da kekemelik. E, belki görmüşsünüzdür, görmemişsinizdir bilmiyorum. Ekrana maruz kalıyor. Cevapları alabilirim. Cevaplamak isterseniz buyurun.
Hocam sadece ödevi varsa onun için kullanır. Başka
Sadece ödevini araştırmak için kullanıyor. Kaç saat buluyor mesela o?
artık baktığı soru ya da konuyla.
Sabahtan akşam kadar oturur yani bu.
Sabaha kadar oturur.
Normalde yasak evde aslında ama bu alıyor mesela.
Evet, bahsedeceğiz. Şimdi bu, bu gibi durumlarda neler yapmalıyız? Çocuklar çünkü çocuğum geç konuşmaya başladı ama şu an şıkır şıkır konuşuyor da diyebilirsiniz. Öyle bir sıkıntı yok. Ee, sesim geliyor mu bu arada arkadakilere? Böyle bir durum var mı? Yani travmaları geçiren, örneğin bir trafik kazası geçirdiniz ve sonrasında bir e, konuşma bozukluğu yaşadığınız zaman bu, bu bozukluklara giriyor. Dudak damak yarıklığına bağlı dil bozukluğunda bütün bunlar...
Şey var mesela, Eltim'in çocuğu var. Konuşamıyor. Anne, baba, gel. Bunun dışında bir şey yok.
Kaç yaşında?
Hocam epilepsi hastası.
Epilepsi.
yedi yaşında.
Hı hı.
yedi yaşına girecek.
yedi yaşında. Evet, bu beklediğimiz şeyler epilepsilerde sendroma bağlı.
Şimdi dil terapisine gönderiyorum. Ee, anaokula gönderiyorum.
Hı hı. Verim alıyor mu terapistlerden?
Evet hocam, bayağı fark var.
Çok iyi. Tam dil terapisti değil mi? Diplomasını sorgulası.
Evet hocam.
Çok güzel, çok iyi. İnşallah daha çok verim alır.
İnşallah.
Abi ben değil. Okuma için okula gönderiyorsunuz. Çocuk tahtada alfabe öğreniyor ve okumayı öğreniyor. Ama konuşma öyle değil. Konuşma ilk ailede başlıyor. Yani anne baba ne kadar konuşursa aslında çocuk da o kadar girdi.
Tespit edip önüne geçebilirsek, uzmanımıza yönlendirebilirsek e, yap, yapmış olacağımız şey çok kıymetli olur. E, tedbirleri hemen sağlayabiliriz, uygulayabiliriz. O yüzden dil çok önemli ki iletişim ekranla birlikte gitgide azalmış durumda. Ekranla dediği gibi duygu yoktur, size karşılık veremez. O yüzden de karşılıklı bir şey olamaz. İletimdir yani. Sadece ekran bize bir şeyler iletir ve bir takım bilgiler verir. Ama iletişim olabilmesi için karşımızda bir insan, karşılıklı ben konuşacağım, o dinleyecek. O konuşacak, ben dinleyeceğim. Bu şekilde karşılıklı bir etkileşim olması gerekir. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ödül şeyinden sonra, e, plaket takdiminden sonra e, şey yapabilirsiniz. Geldiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum.
Buyur. Sağ olun. Tamam.